Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim havuç tarator. Ee, ilk önce malzeme listemi sayayım. Burada altı yüz gram e, rendelenmiş havucum var. E, altı yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı da mayonezim var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var, ayçiçek yağım, çeyrek çay bardağı da zeytinyağım var. Burada iki diş sarımsağım var. Bunu yoğurdumla birlikte rendeleyerek karıştıracağım daha sonradan. Şimdi ben havuçlarımı yağımla birlikte tavamda soteleyeceğim. Sıvı yağımı ekliyorum. Havucumu ekliyorum. Havuçlarımı iyice kavurdum. Çok vitaminini ve suyunu kaybetmesin. Buna dikkat edelim. Yoğurdum ve mayonezimi birbirine karıştırdım. Çırptım. Sarımsaklarımı rendeledim. Onları da ekliyorum. Ben havucumla yoğurdumu birbirine karıştırdım. Bir çay kaşığının ucuyla tuz atıyorum. Taratora çok tuzu yakıştıramıyorum ben. Yani çok az, böyle eser miktarda olsa da yeterli oluyor. Benim havuç taratorum pişti. Yapıp da deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Ee, kanalıma abone olmayı, e, bildirim zilinizi açmayı ve videolarımı sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayın. Ee, şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımda kalın, afiyetle kalın. Hoşça kalın.